Oh, aman be. Gelemedi seninki. Allah'ın yandan çarklısı. İki somon ekmek getirecek, gelene kadar akşam olacak. Millette küheylan gibi gelin var, küheylan. Bizimkinin yerden kalkmaya mecali yok. Numaracı şey.
Heh, yine başlama Şerife. Çabalıyor işte. Ne yapsın? Kolay mı? Evde mal maşat. Bir de bizim karnımızı doyuracak. Hangisine koşsun?
Aman aman. Dünya yansa hasırı yanmaz senin Dursun. Hayırlısıysa olsun, hayırlısıyla olsun diye diye yaptın çocuğun yuvasını. Al işte.
Hasbinallah. Ne varmış durumda ya? Ağızlarının tadı yerinde maşallah. Sen de dırdır etmeyi versen.
Dırdır oldu değil mi şimdi? Şunca yıllık yoldaşınım ben senin. Hiç hatırım, hiç sitarem yokmuş benim.
Ya ne alakası var şimdi?
Baba ne oluyor yine?
Oğlum baban zar gibi paylıyor anneciğim zar. Vallahi ağrıma gidiyor bu yaştan sonra.
Ulan ne halin varsa gör be. Allah Allah.
Ne oldu yine anne?
Aman oğlum hiç ne olacak? Selvi de gecikti dediydim, hay demez olaydım. Bir köpürdü seninki, bir köpürdü.
Aman anne.
Bu kız sana da hayır etmez oğlum. Vallahi bastığı yeri kazmalı bunun. Şu halimize bak.
Niye ki anne? Niye günahını alıyorsun?
Ne günah be? Zevzek oğlum. Altı buçuk sene oldu dile kolay. Altı buçuk sene. Hani çocuk? Hani torun ha? Ondan geçtim. Şöyle gelin gibi gelin olsa neyse. Bana bak Necip. Zararın neresinden dönersen kâr. Şunu defet gitsin başından.
Yapma anne. Neler diyorsun sen?
Sen ananın sözünü dinleme bakalım daha. Yanarsın vallahi, yanarsın. Dediğime geleceksin ama geç olacak, geç. Aha, geliyor işte kıymetlin.
Anne.
Eh tamam, beter olun, beter. Heh.
Nerede kaldın kız sen?
Ne oluyor Necip? Anca geldim işte. Niye kızdın?
Yok. Yok bir şey.
Hay Allah razı olsun kızım. Acıktık vallahi.
Afiyet olsun baba.
Lafa gelince maşallah ağzından bal damlıyor. Neredesin sabahtan beri?
Geldim işte anne. Evdeki işleri de bitirdim.
Çalışalım bakalım Dursun Efendi. Çapadan avcumuz patlasın, romatizmadan anamız ağlasın. Kime kalacaksa. Çoluk yok, çocuk yok, torun yok, torba yok. Çalış bakalım, çalış.
Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın be. Söylenecek laf mı bu kadın? Tüh sana be.
Ne dedim canım ben? Tütmeyecek ocağın dedim, tütmeyecek. Yalan mı?
Şerife, Şerife. Ne diyeyim ben? Allah bu çocukları senin fitnenden korusun.
Bana kızgın mısın? Benim ne günahım var Necip? Niye böyle yapıyor?
Benim ne günahım var ha? Ne? Yeter artık.
Oh. Ya işte ne uyku kaldı ne tünek. Vallahi rahat da kalmadı, huzur da. Oğlum, Necip'im. Bak, böyle puğ kuşu gibi sigara tellendirmekle olmaz oğlum. Ne diyorum ben sana? Alalım bir hanım hanımcık kız. Şöyle elinden tutulur, yüzüne bakılır bir şey. Buna defet gitsin be oğlum.
Anne.
Annesi mi var oğlum? Az değil, yaşın neredeyse geldi de kırka dayandı. Vallahi ahir ömründe rezil rüsva olursun. Ne yaparsın böyle çoluksuz çocuksuz? Gel, tut benim dediğim oğlum. İnat etme.
Selvi'ye acıyorum anne. Ben istemez miyim şu avluda çocuk sesi olsun? Ama o da Allah'ın garibi işte. Nasıl olur? Ne yaparız?
Sana analık hakkımı helal etmem. Nesi varmış acıyacak? Sen de baba ol. Senin de soyun sopun yürüsün. Deli olma.
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum.
Ah. Ay.
Ya yine mi?
Oh.
Gece yarısı oldu. Sen hala...
Aman ne var? Uyumana bak sen.
Hayır anlayalım yani. Sen her gece okşayıp okşayıp sayınca oradakiler artıyor mu acaba?
O alın terim benim. Dünyalım. İşine bak sen.
Bizim alın terimiz.
Heh.
Ya kadın, senin bu hırsın yüzünden kırk senedir filtreli sigara bile içemedim be.
Fena mı işte? Ele güne muhtaç olmayız yarın öbür gün.
İnşallah, inşallah da bunları böyle bohçalarda saklıyorsun. Bir şey gelecek başına.
Ağzından yel alsın. Bir şeycik olmaz.
Heh.
Yat sen. Aa Necip, nereye böyle erken erken?
Anne, az gelsene dışarı.
Geleyim.
Anne, ben düşündüm, galiba haklısın.
Ee? Hah.
Dediğin gibi yapacağım.
Hah.
Babamla konuş. Ne lazımsa yapsın.
Hı, şöyle. Koç oğlum benim. Ben her şeyi ayarlarım, merak etme sen.
Kahvedeyim ben.
İyi. <laughs>
Delirdin mi sen kadın? Oğlanı da benzettin kendini. Suçsuz, günahsız kızcağıza tasını tarağını topla git demek olur mu?
Ne varmış benzetecek? Bu işlerde birleşmek de var, ayrılmak da. Hem Necip de böyle istiyor. He de gitsin.
Ya Şerife, öksüz, kimsiz, kimsesiz bir kızcağız bu. Öyle ha deyince sokağa atmak olur mu ya?
E bize mi güvendi geldi canım? Ömrü billah taşıyacak mıyım ben onu? Oğlun da düşün biraz dursun.
Ya
Vallahi ben bilmem. Necip'in kararı karar. Asabı çok bozuk çocuğun. Bilmiş ol.
Selvi gelin kendi rızası olmadan çıkmayacak bu evden.
Ha, ne? Ne demek o?
Kız kızıl kuşağıyla geldi bu eve. İnsan gibi, hürmetli, edepli, çalıştı, çırpındı. Kendi zoru değil ya. Allah vermedi bir çocuk. Onun suçu kabahati yok.
Ama
Ama madem Necip'in de kanına girdin,
o ne demek ayol? Niye kana gireyim çocuğun?
Selvi kızdan ayrılmadan ne isterse yapsın. Ama o bu evde kalacak.
İyi ya. Konuşurum Necip'le.
Ay. Ay. Buyur bey. Oğlum, babanla da konuştuk, anlaştık. Akpınar'da bir kız dediler. Anası babası göçmüş gitmiş. Uzak vilayetten gelmiş kız.
Ha.
Bulursam helal süt emmiş birini, olur bakalım diyesiymiş. Pek methediyorlar, pek söylüyorlar. Ne dersin?
Bilmem ki anne. Babam da he dedikten sonra bir bakın bari.
Hah, ha şöyle.
Hay Allah.
Vallahi kuruduydum, yeşerdim, yeşerdim. Dur dur, ben hemen hazırlıklara başlayayım.
Ananı uyup bir halt edeceğiz ama Allah sonumuzu hayretsin. Burada lök gibi oturacağına kalk şu kıza bir bak. Ayıp ulan be. Kalk.
Her gece dua ettim. Senin için elimden ne gelirse yaptım. Elim ermedi uzandım. Ayağım yetmedi koştum. Ama şimdi bir mezar olsa da içine girsem. Şöyle ansızın ölüversem. Yok olsam. Dağa taşa doğru yitip gitsem. Nasıl bir yaradır, nasıl kanar bilir misin Necip? Şunu giyer bir bebeğim olsun diye yalvardım. Adaklar adadım. Olmadı. Ne yapayım, olmadı Necip. Gayrı beni kessen de duymaz ruhum. Var git, sana hayırlı olsun. Ben kırar dizime otururum. Hayırlı olsun sana. Hayırlı olsun. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.